One that's repping, oh my God, oh my God. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was.
Merhaba arkadaşlar, ben Arda.
Ben Mete.
Ben Taner.
Ee, arkadaşlar bugün sizlerle A yüz bir abur cuburlarını tadacağız. Ee, bence Mete hemen hemen arkadaşlar bakın şunu tadacağız. Bu e, çikolata kaplamalı leblebi.
Çerez ya. Çerez.
Çerez ye.
<laughs> Aç bakalım
Aç bakalım nasıl bir şey.
Bakayım.
Mete. Bekleyin. Mete <laughs> Mete hemen tadıyor. Tatlı. <laughs>
Güzelmiş bence. Evet işte.
Ha.
Evet işte.
Ben bunu ben bunu
Ben az. Evet.
Fiyatına göre iyi.
ben bir lira.
Yok. E işte.
E işte iyi ya. Niye böyle, böyle iyi?
Ben bunu beğenmedim.
Ben de ben benim.
Hı.
Bunda yok olma.
Ya bunu tatalım şimdi de.
Bunu şimdi tatmayacağız.
Bunu mu?
Evet şimdi bunu
Birini ortadan ikiye bölmemiz gerekiyor.
evet birinin ortadan ikiye böleceğiz. Arkadaşlar ee, hemen e, şunu e, şimdi bunlar X-roll A yüz birin.
X-roll. Niye troll değil?
Tamam, bunu zaten bir tanesini bölün.
Tamam,
Üçe böleceğiz.
İşte biz de öyle yapıyoruz.
Dur.
tamam babam onu yesin, biz bunu böyle.
Yok ben yemeyeceğim zaten. Bir bekleyeyim de çocuklar al bakalım. Mete. Onu koy oraya. Ha. Bu neyliymiş bu içi?
Bak bir tane sonra Hindistan cevizi.
Çok güzel. Müthiş. Güzel.
Yok. Ben zaten
Ben çok güzel.
Ben beğendim.
ben beğenmem.
Ben çok güzel bence.
Zaten Hindistan cevizini sevmem ben.
Bizim beğenmediklerimiz Taner amca beğeniyor, biz beğendiklerimizi Taner amca beğenmiyor.
Müthiş. Müthiş.
Ben bence bence güzel değil.
Ben çok güzel.
Bence müthiş. Hepimiz yiyelim. Sonra
Bana göre değil.
Ben çok güzel.
Gideri yok.
İnşallah.
O ne? Halley'in bir çakması.
Halley. Hı.
Çıkmadı bir şey.
Değil mi?
Hemen.
Halley'in başka bir şeyi.
Yiyemedim be.
Evet göstereyim babalar. Evet arkadaşlar bu da böyle bir şey. Hemen açayım.
Açalım.
Sen aç, sen aç. Bunu açalım. Yani şu ana kadarki tattıklarımız
En güzel bu.
bu, bir de o. En güzel o. Bu yok.
Bu.
Evet.
Evet. Şimdi bölelim. Benim en sevmediklerim. Mete biz onu ortadan ikiye bölelim. Ben sevmem.
Al var burada var.
Bu.
Sevmem ben. Bana biraz ver.
Bak bakayım tadına, belki seveceksin.
Kötüye benziyor bence.
Ben zaten normalde de
Yok. Halley'in kötüsü.
Yemem ben bunu ya.
Yere bir şey olmaz ya. Hadi sen seversin.
Yemem ben bunu. Ben bunu nereye koyayım ya?
Üstüne koy.
Koy şunu.
Yok şunun içine koyayım.
Hı.
Mete yiyemedi.
O yiyemediyse kötü demektir.
İğrenç. Bence de.
Ne şimdi şu?
O değil, o değil, o değil, o değil.
Ne var sırada?
Uy.
Bu A yüz bir değil ama. Bunları da tadalım dedik.
Hiç yemedim.
Nereden geldi bunlar?
Hollanda'dan.
Hollanda'nın abur cuburu ha bu da.
Hı hı.
Bakacağız.
Çikolata.
Adını şu an okuyamıyorum arkadaşlar. Magic Kronak. Öyle bir şey yazmıyor.
Çok güzelmiş ya.
Yok.
Çok güzel.
Bana göre değil.
Yok, sonradan geliyor tadı iğrenç.
Hı. Hı.
Hmm. Hmm.
Güzel değil.
İğrenç.
Çikolatası güzel, içindeki gofreti kötü arkadaşlar.
Evet.
Evet ya.
Ee, çikolatası güzel ama içindeki gofreti kötü. Arkadaşlar e, şimdi sırada şöyle açılmış ballı bisküvit var.
Bu ne ya? Ballı bisküvi. Ama hiç yemedik.
Ballı bisküvit.
Hepimiz bana ver bunları bize.
Genelde bu şeyde olur.
Hmm.
Bim'de olur.
Nerede?
Evet, genelde bu BİM'de olur ama.
Binde bence de.
Bildiğimiz ballı bisküvit.
Ama BİM'inkinin aynı mı? Bakalım. Ama buralar rezil.
Ben yemem.
Hmm.
Mm-mm.
Hmm.
Yani bildiğimiz ballı bisküvit bu.
Ballı bisküvit. Hmm.
İğrenç ama.
Bu zaten hiçbirini yemiyor.
Bence bu çok güzele benziyor bak. Şu.
Dur daha, daha ona geldi.
Şu çok güzele benziyor baba.
Hı, şimdi sıramız bunda. Dur bir gösterelim.
Jelibon.
Hı.
Ortalık bu arada. Bir
Jelibon.
Tamam.
toplayalım şöyle.
Şu ballı bisküviti hiç sevmedim. Hadi aç.
Bu da jelibon.
Jelibon. Pıt pıt.
Yani pıt pıt adı. Portakallı bir şeye benziyor tipi.
Hakan.
Al işte bildim ha. Ben jelibonun her türünü severim valla. Tövbe estağfurullah.
Güzel. <laughs> Baba ver hadi ya.
Çilekli geldi. Oha karışık.
Hmm.
Çilekli portakallı. Oy çok güzel. Müthiş.
Aynen. Ekşi.
Niye eşki bunu ya?
Ekşi.
Üstündeki pullardan dolayı bilmiyorum, görüyor musunuz ama bir ekşilik var.
Ben çok güzel. Hiç ekşi, ekşi değil. Konuşamıyorum ya.
Güzel.
Ekşi. Ama fena değil.
Çok güzel.
Sıradakine geçelim.
Mısır cipsi.
Mısır cipsi, çerez.
Çerez o. Yani Pino.
Hı hı.
Pimo.
Soslu Pino.
Pimo. Hani mısır sosu var ya. Bu satılan değil mi?
Hmm.
Hı hı.
Ha, ben bunu biliyorum.
Bu ne ya?
Güzel mi?
Yok. Tadı bir tuhaf geldi. Çok yumuşak.
Oğlum ben bunu alamadım. O çok güzel bu.
Şey değil, kıtı kıtı değil yani.
Hmm.
Ay.
Yani kuru yemişleri satanlardan değil bu.
<laughs> Hmm.
Oraya yemişler, bunu bile satmıyor.
Yani.
Ya bu ne ya?
Bu kaldı arkadaşlar.
Bu çerez diye
Bu neydi?
Bu neymiş bakayım?
X-Roll. X-Roll.
X
Popi tanemin aynısı resmen.
Yani içinden çikolatanın beyaz sütlü çikolata kaplı diyor.
Ama çok güzel o bence.
Bu son.
Popi tanem gibi bir şey işte ya.
Bunlardan birazdan biz bir daha yeriz.
Ben yemem onlardan. Şunu yerim bak.
Onları biz yiyeceğiz zaten.
Açılmıyor.
Açılmıyor mu?
Bir de şundan yerim.
Hı, açtım.
<laughs>
Ana.
Kamera arkasındakilerle
Ben
Güzele benziyor bence.
top hemen yedi hemen.
bence pek güzele benzemiyor. Yani pek bana göre değil bu.
Çok güzel. Çok güzel. Popi tanemin aynısı.
Yok.
Ver.
Yok.
Müthiş. Sonuna kadar yerim. Mete, Mete.
Yok.
<laughs>
Bence en kötüsü buydu.
Bence en güzeli.
Bence de müthiş. Şu ikisini çok sevdim bak. Şunlar. Bunu sevdim mi?
Bunun ikisi en sevdiğimiz, bu da var ya.
Bu iğrenç.
Bu kalmasın. Bunu atın.
Bir de bu var.
Bu ne ya?
Bir de bu var.
Hı, bir de o var.
Yani bence en güzeli yani gene bunların içinde jelibon.
Bence şu daha güzel.
Öbürleri yok. Şunlar. Yani şu fena değil.
Bin basar.
İğrenç o bence.
Isıramıyor daha ya.
Ya.
O da kötü.
yüz birin çakma şeyleri.
Güzel ya.
Ben jelibon yiyorum.
Ya.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, A yüz birin A yüz birin abur cuburlarını tattık arkadaşlar.
Niye ısırıyorlar?
Bazıları güzel, bazıları mide bulandırıcı.
Bence bunu oruç oruç izlemeyin.
Ee, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bence bunları oruç oruç yemeyin.
Kanalımıza, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Bay bay.